Kıyıköy'den sevgiler.
İstanbul'dan küçük bir kaçamak yapalım dedik ve buraya geldik.
Burayı bilmeyenler için çok detaylı anlatacağız. Lütfen izlemeye devam edin.
Evet.
İstanbul'a sadece ve sadece iki saat uzaklıkta. O zaman başlıyoruz. Eğlence zamanı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen gelecekler için söyleyeyim. Eğer köpekten korkuyorsanız burada gezmek sizin için biraz eziyet.
Köpekler zararsız ama benim minik huzursuz. O yüzden <laughs> köpek köpek uyarısı veriyor size.
Köpeklerle aram iyi değil. Yapacak bir şey yok.
Yoksa zararsız. Hayvanlar zaten sıcaktan pestili çıkmış.
Yo yo evet.
<laughs> Yollarda uzanmış kalmışlar.
Evet. Aha.
Korkma.
Aha kediymiş. <laughs> Ay <laughs> korktum.
Korkma. Allah Allah.
Şimdi neredeyiz? Cadde kafedeyiz.
Evet.
Burayı çok övdüler. Özellikle yerel halk ve okuldaki çocuklar çok övdü.
<laughs>
Şimdi buraya geldik. Bir kahvaltı yapacağız. Niye bu kadar geç geldik? Kahvaltıda anlatırız. Kıyıköy'de ne işiniz var diye soranlara aslında tek bir cevabımız var. İstanbul'da artık nefes alınmıyor. Buraya kaç saatte geldik?
İstanbul'dan çıkışımız mı total mi?
İstanbul'dan çıkışımızla beraber komple.
Üç, üç mü?
Komple. Üç buçuk saat.
Üç buçuk saat. Tabii Kıyıköy'ün nerede olduğunu bilmeyenler için belirtelim. Kırklareli ilinin Vize ilçesine bağlı bir köy. Aslında belde statüsünde, yani belediyesi olan bir köy. İstanbulluların büyük bir çoğunluğu biliyordur.
Tabii tabii tabii.
E, çünkü hafta sonları ya da bayram tatillerinde vesaire geliniyor buraya. Çok da kalabalık oluyor. Ama bilmeyenler için bir alternatif olsun istedik biz. Biraz tanıtmak istedik burayı. Çünkü çok seviyoruz ikimiz de.
Aynen. <laughs>
Doğası, ormanı, yeşilliği, denizi, küçük bir balıkçı köyü, balıkçı kasabası diyebiliriz buraya.
Ama aynı zamanda turistik bir yer. Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Yani yazları çok fazla turist çeken bir yer. Ee, yılın her döneminde de turist çekme potansiyeli var. Çünkü kışı ayrı güzel, yazı ayrı güzel.
Şimdi ikisi geldi, ikisi kaldı. Ben e, takipçilerimizden biri demiş ki e, o menemene hakaret değil mi, neden çatalla yediniz demiş Sakarya videosunda. O yüzden takipçimizi dinleyeceğim ve ekmek banacağım.
<laughs> Bir de gözlememiz var. Hah, şimdi sucuğumuz da geldi.
Oo, nefis.
Abicim teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Şimdi klasik menemenimizle.
Oo, sucuğun kokusu yalnız. Arkadaş ben bununla şöyle bir yağına banarım. Oha, yağı çok hafif.
Yok mu?
Vallahi çok hafif. O zaman hoppa. Çok güzel.
Bu mide de yakmaz. Hakikaten güzel, çok beğendim. Ve bayağı da bol yani.
Bu arada inan- inanılmaz sıcak geliyor, ağzınız yanıyor. Onu söyleyelim.
Hadi bir gözleme. Oo, çıtır. Ya gözlemelerde bu çıtır olayı ben denk gelmeyeli çok uzun zaman oldu.
Çok nadir. Benim sanırım patatesli gözleme favorim.
Vallahi benim normalde değil ama bunu çok beğendim. Tam olması gerektiği gibi.
Böyle sanki gözlemeyi saçta yapmamışsınız da böyle yağda kızartmışsınız gibi. Ama az yağda kızartmışsınız gibi.
Hı. Ver ustacığım onu da alayım.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Böyle hemen böyle yutulmaz. Biraz böyle dikkat edilir. <laughs> Arkadaşlar yapmamanız gereken, evde denememiz gereken şeylerden biri.
Yeterince yandım. Zaten yanmışım.
Lor peyniri bana göre değil.
Bu zorlu mu?
Lor.
Hı. Bana olur.
Olur. Olur, çay alırız.
Büyük. Büyük büyük.
Hı, güzel mi kızarmış? Güzel.
Nefis.
Yani hakikaten beğendim.
Menemen uzun zamandır yediğim en güzel menemen diyebilirim. Bu son. Eğittim artık havada kapıyor. <laughs> Senin gibi aşkım. <laughs> Bak. Eğittim artık havada kapıyor. <laughs> Sen gel buraya.
Ne kadar tuttu arkadaşlar? bin lira tuttu. Yediğimiz, gördünüz zaten. Ee, sucuk, menemen, sigara böreği ve gözleme.
Gözleme.
dört tane büyük çay bin lira tuttu arkadaşlar. Bence son derece iyi. Hani çok.
Çok doyurucu, onun yanında bir de çok lezzetliydi. Gerçekten çok keyifle yedik. Burada çalışan Mardinli bir arkadaş var. Ona da şimdiden selamlar. Sabırsızlıkla <laughs> bekliyor videomuzu. Kahvaltı üstüne, nehir kenarında, Pabuçdere.
Pabuçdere. Burası Pabuçdere arkadaşlar. Görüntüleri de görürsünüz zaten. Burası bir kamp alanı aslında değil mi? Hem karavanların hem de kampçıların geldiği yer.
Evet.
Ama burada çok güzel başka bir şey daha var. Nedir?
Sandal.
Pabuçdere'de sandal keyfi.
Sandal keyfi.
Of, şu efil efil esişe bir bak ya. Of, var ya en sevdiğim şey. Arkadaşlar siz de söyleyin. yirmi derece, yirmi bir derece böyle tatlı soğuk esen bir rüzgar.
Böyle tüyler hafif diken diken olur.
Aynen öyle. Ama güneşe çıktığınızda ısıtır. İki kahve iki yüz lira.
İyi bence.
Pahalı.
Pahalı mı?
Pahalı. Yani bizim İzmir'de, Sakarya'da içtiğimiz kahveleri düşünürsen pahalı.
He, ama şey gibi düşün, nehir kenarı, sessiz.
Yok, pahalı.
Tamam. <laughs> Ama mekan çok güzel, ben çok beğendim. Şimdi Pabuçdere'de sandal mı bu, kayık mı?
Tekne.
Hiçbir şeyi tutturamasam ben. <laughs> <laughs> Pabuçdere'nin üstündeyiz.
Evet.
Tekneyle böyle yavaş yavaş süzülüyoruz.
Ne kadar sürüyor böyle bir yolculuk?
Böyle ortalama gidip geldiğimizde oradaki molaları da hesaba katarsak otuz beş kırk dakika arası sürüyor.
otuz beş kırk dakika.
Hı.
Oo, çok iyi. Böyle bir şeyin maliyeti ne?
YouTube'dan gelenler için.
YouTube'dan gelenlere, bizim takipçilerimiz geldiğinde bir yüzde on, biz Uğur'la Berna'dan geliyoruz dediklerinde bir yüzde on yapar mısın?
Tamam, ben o zaman Instagram hesabımı size vereyim.
Tamam.
Oraya bir etiketleyin.
Heh.
Tamam.
O hesaptan yazanlara ben bir indirim sağlayacağım.
Süper.
Tamam, süper.
Süper.
Tamamdır.
Süper. Sen artık burada ne tehlike var ne yok hepsini biliyorsun tabii ezbere, değil mi?
Şimdi bazı yerlerde ağaç kökleri var mesela. Ben onları kafama yazdım.
Aha.
Yani markaladım onları kafama.
Ha, değil mi? <laughs>
<laughs> Hepsini biliyorum.
Arkadaşlar böyle zamanda geriye yolculuk yapıyormuşsunuz gibi. Çok güzel. Teknenin ucuna geçtim şimdi. Harika bir yolculuk yapıyorum.
Şimdi ufak bir sürpriz yapacağız size. Şimdi kamerayı kamerayı sola doğru çevirin.
Beni denize mi atacaksın? <laughs>
Kaplumbağaları bir de çekelim.
Oley. Bak.
Aa. Aa.
Ya yüzüyorlar.
Ya.
Şimdi ileride daha çok var. Bak onlar da güneşleniyor.
Bak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şöyle yakından geçeceğim onları.
Ya.
Ya.
Hepsi suya atladı. Ee,
Çok. Evet.
Bilmeyenler için Longoz ormanlarının olayı şu. Su basan ormana Longoz ormanları deniyor. Bu kadar.
ve büyük ve haddinden büyük ağaçlar.
Evet. Haddinden büyük ağaçlara da, dur ben seni de alayım. <laughs> Haddinden büyük ağaçlara da tabii su aldıkça tabii ki gittikçe büyüyorlar.
Evet. Evet.
Bu Longoz ormanları aynen öyle.
Sulak alanda yetiştiği için fazla büyük.
Bu arkadan bir şey cumburlop böyle bir şey atladı.
O balık.
Ha, balık mıdır?
Ama nehirde yüzülmüyor değil mi?
Balık tabii. Balığı biz sarhoş olunca atlıyoruz suya.
<laughs> Ama alkol dostumuz değildir, değil mi?
Evet.
<laughs>
Alkol dostumuz değil.
Ya
Arkadaşlar dört yüz lira tutuyor bir gezi. Ama şu bugünün fiyatlarıyla muhtemelen yaz ayında biraz daha artacaktır. Ben alta Instagram'ını bırakıyorum Emre'nin. Eğer bizden geldiğinizi söylerseniz yüzde on indirim yapacak size. Aya Nikola Manastırı'nın önündeyiz.
Tekneden indikten iki yüz iki yüz elli metre sonra yürüyerek Aya Nikola Manastırı'na ulaşabiliyorsunuz. Bu manastırın özelliği şu: altıncı yüzyılda Justinian döneminde oluşturulmuş bir manastır. İki kattan oluşuyor aslında. Bir zemin katı var, bir de altta bodrum katı var. Bodrum katı daha çok manastır keşişlerinin dinlenme ve işte kendilerine ait, e, aktiviteleri yaptıkları kısım. Üst katta ibadetleri gerçekleştirdikleri kısım olarak değerlendiriliyor. E, kayalara oyulmuş en eski ve en güzel manastır örneklerinden biriymiş burası
Ve Roma döneminin Karadeniz'e açılan dini kapısı.
olarak geçiyor.
Evet. Burada keşişlerin zaten uğrak yeri dediğin gibi. Bir de burada görüntülerde mutlaka ki göreceksinizdir. Ee, bir alan var. O alanı tam karşıdan baktığınız zaman kuru kafa, bir insan kafatası gibi aslında silüet oluşturuyor. Ee, burnunu az önce Berna oluşturdu zaten.
<laughs> Görüntülerde yine denk geleceğiz herhalde.
Evet. Ee, bütün içerideki süslemeler silinmiş ne yazık ki.
<laughs> Evet.
Ee, ama bir Kadir isminde bir arkadaş o süslemelerin yerine kendi ismini yazmış. Yani umarım ona onun da e, bir yerine birileri bir isim yazar. Nasıl bir zeka ürünüdür?
Nereden baksan cehalet <laughs> diyelim.
Aynen öyle.
Ee, ayrıca burayı, bu mağaranın temizliğini, güvenliğini vesaire sağlayan, kırk yıldır sağlayan Hamdi abi diye bir abimiz var. Bekçiliğini yapıyor buranın.
Onu görmeden geçmeyin.
Ee,
Hayat arkadaşım beni yarı yolda bırakıp gidiyor. Hadi bakalım.
yürümeye üşendim.
<laughs> Hayır.
<laughs> Kartal Çay Bahçesi'ndeyiz. Manzara eşliğinde inanılmaz keyifli çayımızı yudumladık. Arkadaşlarımızla sohbet ettik.
Yalan söylüyor. Kola içtik. <laughs> Burası çok tatlı bir kafe. Ee, tam böyle köy içi bir kafe. Ee, çok böyle şey huzur dolu.
Salaş mekan seviyorsanız eğer böyle ayaküstü geliyorsunuz, hemen yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Evet. Aynen her şey var.
Manzarayı izliyorsunuz.
Her şey var. Dondurmasından işte tostuna kadar her şey var. İçecekler de zaten gani gani var. Manzaranız var. Manzaranız müthiş. Yani bir tarafta sahil manzaranız var. Bir tarafta e, orman manzaranız var. Bir tarafta kampçıların manzarası var. Hangisine bakmak istersiniz?
Nehri de izleyebiliyorsunuz. Çok keyifli bir yer. Mutlaka geldiğinizde uğramanız gereken noktalardan biri.
Bir bonus olarak şu anda Etnoköy'e gidiyoruz. En son Kartal Çay Bahçesi'nden çıktık. Orada dört yüz liraya yakın bir hesap ödedik. Yol muazzam. Görüntüleri de görmüşsünüzdür zaten. Muazzam bir yol. Ve geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Hadi bakalım.
Hoppa.
Normalde bizi bekliyorlardı.
Evet. Bekliyorlardı. Sen de kadraja gir hayatım.
E, giremiyorum, boyum kısa kaldı.
Giremiyorsun. Biraz ufaksın. <laughs>
<laughs> Yine doğanın içinde, yine yemyeşil, yine oksijen patlaması yaşıyoruz. Harika.
Gözler yarıya düştü. Fark ettiniz.
<laughs> Ben İstanbul'a nasıl döneceğiz onu çok merak ediyorum. <laughs>
Şimdi burası boşnak böreği ve boşnak tatlısı ünlü. Tatlıdan niye bahsettim? Çünkü tatlı yok.
Yetişemedik. <laughs>
Aynen. Ama onun yerine kaşarlı köfte güveçte.
Evet, kaşarlı köftesi çok öneriliyor. Çok keyifli bir yer burası. Yani buraya hafta sonu için sadece burada bir hafta sonunuzu rahatlıkla geçirebilirsiniz. Şimdi yemekleri tadacağız. Arkadaşlar kokuyu duymanız lazım. Köftenin özellikle kokusu öyle bir koku ki muhteşem ötesi.
Ben bekleyemeyeceğim hayatım. Sen açılışı yap.
Evet, köftenin kokusu çok güzel ama boşnak böreği de...
Ben hiçbir şey yemeyeyim. Hiçbir şey yemeyeyim.
Bu arada ıspanaklı boşnak böreği söyledik. Ispanaklı peynirli. Ee, çok fazla bugün patatesli ve peynirli şey <laughs> söylediğimiz için değişiklik olsun diye ıspanaklı.
Evet. <laughs>
Arkadaş da tavsiye etti zaten.
Hoppa, şöyle aldım. Burada ekmeklerimiz çok güzel. Böyle köy ekmeği. Aa,
Ben bu köfteyi Kırklareli köftesinden sonra net ikinci sıraya koyarım.
ıslama köfteyi geçti diyorsun.
Geçti. Ben de geçti. Sen de niye ortamı kızıştırıyorsun?
<laughs>
<laughs> İkinci sıraya koymuşum işte arkadaş. <laughs>
Sakaryalılar, ıslama köfteyi kurtarın.
Hayvancılık gerçekten çok gelişmiş sanırım. Etler çok lezzetli. Etlerin lezzetli olmasının dışında yani sadece et olamaz olayı, pişirme teknikleri de bence çok başarılı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ormanlar normalde dört beş derece daha serin oluyor. Biz İstanbul'dan çıktığımızda kaçtı? yirmi birdi.
yirmi bir dereceydi.
Şu anda on altı derece. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Yağmur yağmaya başladı.
Şurada güvece yaş- yapışmış bir kaşar parçası var. Sizce ben o kaşar parçasını <laughs> güvece yedirir miyim? <laughs> Sadece soruyorum.
Umarım sesi duyuyorsunuzdur.
Ve umarım buraya gelirsiniz. Gerçekten yani özellikle çiftler için, aileler için mükemmel. Yani çocuklar için de oynama alanları çok fazla.
Hmm.
Aktivite yapılabilecek alan çok fazla. Sizler de yürüyüş yapabilirsiniz, gezebilirsiniz. Çok güzel bir mekan.
Burayı süpürmemiz ne kadar sürdü?
<laughs> beş dakika.
<laughs> Biz burada uzun uzun çekim yaparız filan vesaire diyorduk.
<laughs>
Böyle anlatırız işte lezzetleri filan vesaire. Yemekten çekim yapamadık. Kesinlikle buraya uğrayın. O on üç kilometreye değer arkadaşlar. Kıyıköy'e geldiğinizde bir de buraya uğrayın. Evet, şimdi geldik fiyat kısmına.
Kaşarlı köftemiz dört yüz yirmi lira bir porsiyonu. Ee, boşnak böreğimiz ıspanaklı yüz elli T L. Bir de kolamız vardı. otuz T L'de kolamız. Toplam altı yüz lira hesap ödedik.
Bence çok iyi.
Çok iyiydi. Fiyat performans olarak kesinlikle çok başarılıydı. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Kesinlikle gelin.
<laughs> Hatta burada bugün yediğimiz en ucuz şey olabilir.
Bu arada yağmur başladı. <laughs> Şu an belki görüyorsunuzdur.
Evet, biz koştura koştura arabamıza doğru geldik.
<laughs> İlerliyoruz.
Hadi bakalım. Arabamız çok pis bu arada.
Uzatma da arabayı aç.
<laughs> Arabayı açmamışım.
<laughs> Sırılsıklam oldum.
<laughs>
Simit yaptık. Bir tane güveçte bir şey hazırlayalım size, sıcak kalsın.
Olur.
Bir de şöyle düşün, biz sabahtan beri yiyoruz patlıcan zaten.
O zaman yarım yarım yapalım.
Olur.
Bir simit yaptık o yüzden.
Ha, tamam.
Ha, evet.
Şey, tadımlık olur sizin için.
Yani hani ha, tamam, çok güzel olur. Daha güzel oldu öyle.
Tamam, o sizin için tadımlık olur. Ya buraya şey gelmeniz lazım. İki gün yemek yemeden gelmeniz lazım.
Aç. <laughs>
Çünkü bizde çok kalem var.
Ha. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani hepsini tatmanız mümkün değil.
Neredeyiz? Mekan Salmydessos'tayız. Salmydessos ne demek?
E, Kıyıköy'ün eski adı diye biliyorum ben.
Evet. Kendilerine ait tatları var. Çok değişik yemekler yapıyorlar.
Tamamen kendi reçeteleriyle yapıyorlar ve bu Kıyıköy'de, hatta Trakya'da bir ilk olarak geçiyor. Tatlı ya da meyve ücretsiz olarak ikram, çay kahve, evet çay kahve aynı şekilde ücretsiz.
İçecekler. Evet. Kesinlikle ücretsiz. Bahçeden mutfağa konseptini çok iyi belirlemişler.
Kullandıkları her şey tarladan geldiği için aynı şekilde kompost olarak tekrar toprağa geri gübre olarak gönderiyorlar. Bu çok büyük bir artı. E, aldıkları tüm ürünler buradaki küçük esnaflardan. Özellikle gidip en küçük esnafı buluyorlar. Çünkü diyorlar ki biz de küçük bir esnafız, yeni başladık, onları desteklememiz gerekiyor.
Ve lokal desteğe ihtiyaçları var.
Evet, dolayısıyla çok keyifli bir mekan. Zaten görüntüler görünür herhalde.
Aynen.
Ee, güneşi burada batırmak istedik, keyifle batırmak istedik. Sizin de bize eşlik etmenizi istedik.
Burada bir tane sütlü patlıcanımız var. Bu sıcak servis ediliyor. Bu yörelerde hiç bulunmayan bir şey bu.
Bu yöreye özgüymüş ama burada bulunmuyormuş aslında.
Aynen.
Sadece bunlar yapıyorlar şu anda.
Burada bir karidesimiz var.
Kiraz sapıyla tütsülenmiş.
Karides. Aynen.
Kaymak ve biberle yapılan e, yoğurt gibi görünüyormuş ama kaymak kullanılıyor. Hiç yoğurt yokmuş içinde. Bu ülteniksa diye bir mezemiz.
Biber, patlıcan, domates, bunların hepsi közlenmiş şekilde karıştırılıyor. Çok güzel bir şey.
Evet. Bu patatesimiz de e, hardal sosla yapılan bir ürünmüş.
Evet. Ve muazzam bir manda yoğurdumuz var. Görüyorsunuz peynir gibi. Değil mi?
Ben kalıp beyaz peynir sandım, <laughs> yemin ederim.
<laughs> Gel abi.
Simidimiz geldi. Simit.
Oo.
Ve tam ortaya bırakayım mı?
Evet.
Burada buraya.
Bu simidimizin içinde ne var?
Onun içinde iki çeşit balık var. Baharatla harmanlıyoruz onu.
Hı hı.
Levrek ve dil balığı var.
Oo, harika.
Mükemmel.
Sıfır kılçık var. Kılçıkların hepsini alıyoruz.
Süper.
Hamurunu da özel, özel olarak çıtır açıyoruz biz. Çıtır bir hamuru var. Zaten siz yiyince.
<laughs>
Çok güzel. Sesi duyulacak.
Bu yengeç.
Bu yengeç görünsün diye getirdim.
Aha.
Daha sonra kırıp getireceğim size.
Evet, ya ne olur kırıp getir, ben onu öyle yiyemem.
Hemen kırıyorum. O zaman geldi.
Yengecimiz şu şekilde.
Burada pavurya diyorlar ona.
Pavurya.
Evet.
Çıtır simidi çok merak ediyorum. Hemen deneyelim mi? Acaba elle mi yeniliyor? <laughs>
<laughs> Seni sorunlarınla baş başa bırakmak istiyorum.
Çünkü ilk de, <laughs> ilk defa bir <laughs> balık restoranında çıtır simit tarzında bir balık görüyorum. Elle mi yeniliyor yoksa çatalla mı bilmiyorum ama ben
Biz ne oldu da böyle tuz sevmeye başladık, onu anlamaya çalışıyorum.
çatalla. Sıcaktır, dikkat et.
Hmm. Hayatımda bugüne kadar yediğim balıklı en iyi şey.
Hiçbir şey için gelmiyorsanız şu simit için kesinlikle gelmeniz lazım.
Şaka mı bu?
Çok iyi.
Şaka mı bu ya?
Çok iyi. Benim de belki hayatımda balıkla ilgili, balıklı olup yediğim en güzel şey diyebilirim. Simidiniz muhteşem.
Afiyet olsun.
Bayıldık.
Muhteşem.
Altındaki sosta trüf, man trüf mantar sosu var.
Oo.
Trüf mantar soslu.
Bilginiz olsun.
Çok başarılı.
Bunları da kırdık. Biraz zahmetli ama içindeki çok lezzetlidir.
<laughs> Ya
Evet, içindeki eti de
Afiyet olsun.
ben öyle ahtapot da yiyemiyorum.
deneyimleyeceğim. <laughs>
Ahtapot görünüyor ya ben.
Evet evet.
Bir şey göründü mü bende?
Anladım. Keşke öyle getirmeseydim.
<laughs> Yok olsun,
Olsun olsun,
<laughs> Afiyet,
eyvallah.
iyi oldu
<laughs>
afiyet olsun.
görüntü için.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol. Ya karides, midye inanılmaz. Bu arada dondurulmuş balık hiç yok. Asla getirmiyorlar.
Sadece mevsiminde çıkan balıklar geliyor. Dolayısıyla tezgahta da öyle e, birikmiş bir balık istifi göremiyorsunuz. Bir makas ver bakalım. <laughs>
<laughs> Ya. Ee, Türk mantarlı sos da ayrı güzel olmuş yani.
Ayrı güzel. Bu arada simiti keserken o simitten çıkan kokular buram buram geliyor.
Neyi sevmedin dersen,
Yengeç diyecek.
hayır. Havayı.
Hmm.
Yani şu anda havanın yağmurlu olmaması gerekiyordu. Buradaki tek eksik bu. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Kuş sesleri arasında harika bir deniz manzarası. Biz arkamızı döndük size gösterebilelim diye.
Son derece güzel, temiz bir ortam, hava ve burada bu yemekleri yeme şansınız var. O ne?
Ama bize çok şey getirdin,
Olsun.
<laughs>
patlayacağız.
Mantar geldi.
Oo, biz durduk derken mantar geldi.
Mantar neydi ismi?
Bu Pelin Hanım'ın koyduğu Utku spesiyelliği.
Hı.
Ama reçetesi Pelin Hanım'a aittir.
Tamam, Utku Spesiyal.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Tarifi gizli değil mi bunun?
Hepsinin gizli.
Evet, hepsini gizli. Hepsini veremiyoruz maalesef.
Tamam, süper, harika, daha iyi.
<laughs> Afiyet olsun. Teşekkürler.
Daha iyi.
Ee, inanılmaz lezzetli. İçinde ben bir kaşar olduğunu varsayıyorum ama onun dışında içindekileri hiç bilmiyorum. Hiç de anlamadım tadını. Fakat muhteşem. Sıcak yenilmesi gerekiyor. Güveçte yapılmış aynı şekilde. Böyle bir lezzet yok. Ne olur tadın.
Gerçekten şiir.
Çok başarılı.
Bir de olmazsa olmaz kalamarımız geldi. Ekmek alabilir miyim hayatım?
Size bir tane daha bir şey getirdim.
Eyvah.
Sen, seni durduramıyoruz. <laughs>
Ee, Pelin Hanım bunu az yapmış, birer parça yapmış.
Hı hı, süper.
Bu Salmydessos böreği. Afiyet olsun.
Oo, çok zevkli.
Teşekkürler.
Bu arada mekanda inanılmaz şık ve inanılmaz zarif sunumlar var.
Rica ederim.
Yani şef o konuda gerçekten çok başarılı. Yani e, yemeden önce iştahınızı açıyor zaten. Hem görselliğiyle hem de sunumun güzelliğiyle.
Şu anda mantarı hiçbir şeyle değişmek istemiyorum ama eminim ki görüntüsünden, yani pişme şeklinden ve o renginden, kırmızılığından zaten çok çıtır ve çok güzel olduğu çok belli.
Gittiğimiz balık restoranlar içinde de en başarılılarını da ilk beşe koyarım.
<laughs> O yandaki şişliği almak istedim. <laughs> Bitir aslanım, önünden kaçıran yok.
Bitti, mutlu musun?
<laughs> Buranın sahipleri gerçekten çok zevkli, tam kararında ve müthiş lezzetli bir ortam yaratmışlar. Yağmur yağmaya başladı. Biz hadi bunları bitirelim. Ondan sonra İstanbul'a doğru yola çıkacağız.
Geldiğine değdi mi?
Hoho! Pabuçdere Nehri'nde bir gezinti bile sizi bambaşka bir kafaya sokacak.
Bütün stresinizden kurtulacaksınız, söz veriyoruz.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Hype'lamayı ve like'lamayı unutmayın.
yorum yapmayı.
Onu yine unuttum.
<laughs> Onu benim karım da unutuyor. Siz de unutursanız artık yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Biz hala gidemedik.
<laughs> Ya abi çok komik ya gerçekten.
<laughs>
Yani e, çay ikram, kahve ikram, tatlı ikram.
Tatlı ikram.
Yani tatlıları gördünüz mü bilmiyorum. Bir, bu neydi?
Ee, mahlepli irmik helvası.
Bir de
Ee, şey, fırında tahin helva.
fırın tahin helva. Abi hmm, şimdi yiyorum. Hiç, hiç bekletemeyeceğim. Hiç, hiç gösterdim bile ben hayatım.
Göstermeyeceğiz. <laughs>
Sen orada öderken ben gösterdim.
Reçeteler gizli.
Evet.
Ben de önce bundan yiyeyim.
Günün ilk tatlısı ve narenciye var içinde.
Hmm. Portakal var içinde diyecektim ben de.
Abi şiir.
Çok başarılı. Ama ben tabii ki dondurmalı irmik helvasını acayip merak ediyorum.
<laughs>
Bunlar sıcak servis ediliyor bu arada.
Şöyle göstereyim.
Hmm. Vişne sos mu?
Abi o kadar değişik ki böyle tahmin edemiyorsun.
Kiraz sos.
Ben de vişne diyeceğim. Ama kiraza da benziyor. Ama portakal da var.
Mm-mm. Portakal öbüründen kalmadır.
Hayır hayır. <laughs> Aha dişimin bir yerinde kaldı.
<laughs> Biz çok merak ediyorum.
<laughs>
Acaba saat kaçta gideceğiz buradan? <laughs> Kıyıköy'de tatlı yiyebileceğiniz bir yer yok. Dolayısıyla geliyorsunuz, burada Şef Pelin Hanım'ı buluyorsunuz. Pelin Hanım size, e, hem güler yüzüyle hem sıcak sohbetiyle eşlik ediyor ve tatlılarından tadıyorsunuz.
Muhabbet ediyoruz deseniz bile size çayı kahveyi ücretsiz olarak veriyor. Bu arada ne kadar tuttu?
Toplamda bin dört yüz lira hesap ödedik. E, özellikle indirim yapmalarını istemedik bize. Neden diyeceksiniz? Çünkü sizin için kendimizi feda ettik.
Evet.
UgurlaBerna adıyla gelenlere yüzde on indirim uygulayacaklar. Dolayısıyla mutlaka hafta sonu çıkıp çıkıp geliyorsunuz.
Evet, bu da size kıyamız olsun. Hadi o zaman şimdi yol İstanbul'a.
Gidiyoruz.